Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Site Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda Çap Yayınları 9. sınıf 4. fasikülden yaş problemlerinden devam ediyoruz. İlk sorumuzda şimdiki yaşları 2x artı 1 ve x eksi 2 olan iki kardeşin 10 yıl sonraki yaşları farkı 7 olacağına göre x kaçtır? Yaş problemlerinde demiştik ki arkadaşlar, yaşlar farkı sabittir. Yaşlar farkı yıllar geçse de değişmeyecektir. Bundan dolayı 10 yıl sonraki yaşları farkı 7 ise zaten şimdiki yaşları farkı da 7'dir. Öyleyse büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. 2x artı 1'den x eksi 2'yi çıkartıyorum. Fakat çıkartırken mutlaka parantez kullanın. Çünkü bu eksi x eksi 2'nin tamamına ait. Yaşlar farkını getirip 7'ye eşitledik. Sonra bu eksiyi parantezin içerisine dağıtırsak 2x artı 1 eksi x artı 2 eşittir 7 oldu. Buradan x artı 3 yapar. Artı 3 de karşı eksi 3 olarak geçerse x 4 bulunur. Bizden de zaten x'i istemiş. İkinci sorumuzda Serkan kardeşinden 5 yaş büyüktür. 6 yıl sonra yaşları toplamı 49 olacağına göre Serkan'ın şimdiki yaşı nedir? Öyleyse sorumuzun kahramanları Serkan ve kardeşi. Bundan sonra birine x diyeceğiz. Diğerine y demeyeceğiz. Çünkü kardeşinden 5 yaş büyüktür diyor ya. Öyleyse biz kardeşine x dersek Serkan'ın yaşı ondan 5 yaş büyük olacağına göre x artı 5 olacaktır. Bunlar şimdiki yaşları. Bir de 6 yıl sonraki yaşlarına gidelim. 6 yıl sonraki yaşları. Eğer 6 yıl sonraki yaşlarına gidersek ikisinin yaşı da 6 artacaktır. Serkan'ın yaşı x artı 11 olacaktır. Kardeşin yaşı da x artı 6 olacaktır. 6 yıl sonraki yaşları toplamı 49 ise şimdi bunları topluyorum. 6 yıl sonraki yaşlarını ve 49'a eşitliyorum. 2x buradan 17 karşı eksi 17 olarak geçerse 32 kalır. Her iki tarafı da 2'ye bölersek x 16 bulunur. Bizden istediği Serkan'ın şimdiki yaşı. Hemen 16'yı işaretlemiyoruz. Çünkü Serkan'ın şimdiki yaşına x artı 5 demiştik. 16'yı burada yerine yazarsak cevabımız 16 artı 5'ten 21 bulunacak. Üçüncü sorumuzda Derin'in yaşının Öykü'nün yaşına oranı 2 bölü 5'miş. O zaman Derin'in yaşına D dersek, Öykü'nün yaşına da Ö dersek, Derin'in yaşının Öykü'nün yaşına oranı demek bunların birbirine bölümü demek. Bu bölümleri 2 bölü 5'miş. 8 yıl sonra ikisinin yaşları farkı 24 olacağına göre Derin'in şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların yaşlarının oranının 2 bölü 5 olması demek, birinin yaşının 2 ile diğerinin yaşının 5 ile orantılı olması demek. Oran orantı konusunda da böyle sorular çözmüştük. Derinin yaşına 2K, Öykünün yaşına da 5K diyebiliriz. Bu durumda yaşlar oranı 2 bölü 5'i verir. Şimdi bunlar şimdiki yaşları. 8 yıl sonraki yaşlarına gidersek Derin'in yaşı 8 artacak. Öykünün yaşı da 8 artacak. 5K artı 8 oldu. 8 yıl sonraki yaşları farkı 24'müş. Hangisi büyük? Öykü büyük. O zaman Öykünün yaşından Derin'in yaşını çıkartıyorum. 8 yıl sonraki yaşlarını, fakat çıkartırken yine parantez kullanıyorum. Yaşlar farkı 24'tür. Aslında şuradan da yapabilirdik arkadaşlar. Yaşlar farkı 24 ya. Yaşlar farkı biliyorsunuz değişmiyor. Yaşlar farkı değişmediğine göre en baştaki yaş farkı da 24. Yani 5K eksi 2K. Şimdiki yaşlar farkı da 24'tür deyip soruyu çözebilirdik. Zaten buradan da aynısı gelecek. Bakın 8'ler gitti. 5K eksi 2K eşittir 24 çıktı. Buradan devam edelim. 3K eğer 24 ise her iki tarafı 3'e böldük. K'yı 8 bulduk. Şimdiki yaşını sormuş Derin'in. K yerine 8 yazarsak Derin'in şimdiki yaşı 16 olacaktır. 39 numaralı testimizin ilk sorusunda 2000 yılında yaşları oranı 3 ve 2 olan iki kardeşin 2015 yılındaki yaşları oranı 6 bölü 5'miş. Burada arkadaşlar iki kardeş var. Bunlara büyük kardeş diyelim. Bir de küçük kardeş diyelim. Şuradaki yaşları 2000 yılındaki yaşları olsun. Yaşları oranı 3 bölü 2 ise o zaman büyüğünün yaşına 3K, küçüğün yaşına 2K dersek bunların oranları gerçekten 3 bölü 2'yi verecektir. 2015 yılındaki yaşlar oranı. 2015 yılına gelmek için 15 yıl geçmesi lazım. O zaman bunun 15 yıl geçtikten sonraki yaşı 15 artacak. Yani 3K artı 15. Bunun 15 yıl sonraki yaşı ise 2K artı 15 yapacak. 15 yıl sonraki yaşlar oranı 6 bölü 5. Yine bakarsanız büyüğünü küçüğüne bölmüş. Öyleyse 3K artı 15'i bölüyoruz küçüğüne. Yani 2K artı 15'e. Bu durumda yaşların oranı 6 bölü 5 olacakmış. Bundan sonra içler dışlar çarpımı yapılabilir. 15K artı 75 eşittir 12K artı 90. 12K karşıya eksi 12K olarak geçerse 3K kalır. 75 karşıya eksi 75 olarak geçerse 15 kalır. Her iki tarafı 3'e bölersek K'da 5 bulunur. Bizden istediği ne? Büyük kardeşin doğum yılı kaçtır? Biz büyük kardeşin şu anki yaşını, yani 2000 yılındaki yaşını bulalım. 15 yaşında. 2000 yılında arkadaşlar 15 yaşındaysa demek ki 2000 yılından 15 yıl önce doğmuştur. O da 1985 yılına denk gelir. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Bir annenin bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 4 katıdır. 3 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Bu tür sorularda iki çocuğu birbirinden ayırmış mı soru içerisinde? Bir bakın, ayırmamışsa sorunun başından sonuna kadar iki çocuk yapışıksa birbirine, o zaman iki çocuğu biz tek kişi gibi düşüneceğiz. Yani şöyle, hikayemizin kahramanları bir anne var, bir de iki çocuk var. İki çocuğu beraber düşüneceğiz burada.
İki çocuğun yaşları toplamına biz x dersek annenin yaşı onun 4 katı olacağı için 4x olacaktır. 3 yıl sonraya gidelim. Burası şimdiki yaşlarda. 3 yıl sonra. 3 yıl sonrasında annenin yaşı 4 artacak. Annenin yaşı 4 artarsa 4x artı 3 olur. Bazıları 3 ile çarpıyor burada. Hayır. 3 artması demek üzerine 3 eklemek demek. Şimdi burası çok önemli. İki çocuğun yaşları toplamı arkadaşlar eğer 3 yıl geçerse 6 artacaktır. Çünkü burada 2 çocuk var. Yani burada 3 artırmıyoruz. 6 artırıyoruz. 2 tane 3 artırıyoruz. 3 çocuk olsaydı 3 tane 3 artırırdık. Sonra 3 yıl sonraki çocukların yaşları toplamının 3 katı annenin yaşına eşit olacakmış. İşte buradan denklemi kuracağız. Annenin yaşı 3 yıl sonraki yaşı eşittir. İki çocuğunun yaşları toplamının 3 katı yani 3 çarpı x artı 6 olur. Bunu da içeriye dağıtırsak 3x'i de karşıya geçirirsek burada 1x kalır. Bu 3'ü de karşıya eksi 3 olarak geçirip 18'den çıkartırsak burada da 15 bulunur. Bizden istediği annenin bugünkü yaşı yani 4x'i bizden istemiş. Öyleyse buradaki x yerine 15 yazıp 4 ile çarptığımızda annenin bugünkü yaşı da 60 bulunur. Üçüncü sorumuzda bir annenin yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamına eşittir. Anne 39 yaşında olduğuna göre büyük çocuk doğduğunda annenin yaşı kaçtır? Arkadaşlar şundan da hemen bahsedeyim. O doğduğunda bu kaç yaşındadır gibi bir şey soruluyorsa bu ikisinin arasındaki yaşları farkıdır. Çünkü bir çocuk doğduğunda 0 yaşında oluyor. Dolayısıyla benim oğlum doğduğunda ben diyelim ki 30 yaşındaysam ikimizin yaş farkı 30'dur. Ve bu yaş farkı yıllar geçse de değişmeyecektir. Yaşlar farkı sabittir. Dolayısıyla demek istediğim şey şu. Büyük çocuk doğduğunda annenin yaşı kaçtır gibi bir ifade görürsek ikisinin arasındaki yaş farkını soruyor, unutmayın. Gelelim sorumuza. Annenin yaşı 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamına eşittir. Öyleyse 3 tane çocuk, birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Bunlardan en küçüğüne x dersek bunlar 3'er yıl arayla doğdukları için ikinci çocuğun yaşı bunun 3 fazlası olur. Üçüncü çocuğun yaşı da bunun 3 fazlası yani x artı 6 yaşında olur. Annenin yaşı da bu üçünün toplamına eşitmiş. Toplayın hepsini, 3x artı 9 yaşında olur. Daha sonra anne 39 yaşında olduğuna göre diyor. Annenin yaşını 39'a eşitleyip x'i bulalım. 39. 9 karşıya geçti. 30 kaldı. 3x eğer 30 ise her iki tarafı 3'e böl. X'i 10 bul. X'i 10 bulduktan sonra gelelim. En küçük çocuğun yaşını 10 buluruz. İkinci çocuğun yaşını 13, en büyük çocuğun yaşını da 16 buluruz. Bizden istediği büyük çocuk doğduğunda annenin kaç yaşında olduğu. Yani büyük çocukla anne arasındaki yaş farkını bizden istemiş. En başta söylemiştim. Öyleyse 39'dan 16'yı çıkartalım. Demek ki arkadaşlar anne 23 yaşındayken en büyük çocuk doğmuş. Dolayısıyla aralarındaki yaş farkı 23. Yıllar geçse de yaş farkı değişmeyecek. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Videomuzu beğenerek, yorum yazarak, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.